Technopat'tan herkese merhaba. Şimdi de sizlerle ASUS Transformer Book T100'e bakıyoruz.
Evet, ASUS'un şimdi mobil ürünlerine sıradan bakmaya devam ediyoruz aslında videolarda.
Evet.
T100 Transformer Book Transformer konseptini daha önceden biliyorduk Recep.
Evet, sökülebilir, ekran değişebiliyor.
tablet.
Dock ve
Peki bunun farkı nedir? Yeni bir ürün.
bunun farkı Ali, içerisinde atom işlemci olması. Atom işlemci biliyoruz güç tüketimine önem veren bir işlemci.
Evet.
Eğer güç tüketimi sizin için önemliyse ve uzun süre boyunca cihazınızı rahatça kullanabilmek istiyorsanız atom işlemcili bir cihaz almak zorundasınız.
Evet. Kaç çekirdekli?
4 çekirdekli Bay Trail atom işlemci var içerisinde. Eski atom işlemciler biliyorsun performans açısından pek bekleneni karşılamıyor değil mi?
Evet.
Ama bu cihazda
Eski nesil atom işlemciler gerçekten performans olarak düşük kalıyordu.
evet
Ben Intel'in yeni nesilleri çıkarmasını bekliyordum. ASUS da bunu bekliyormuş ki yeni nesilleri kullanmaya başladı.
ve yeni nesiller nihayet burada Bay Trail 4 çekirdekli atom işlemci var ve performans açısından bütün beklentilerimizi fazlasıyla karşılıyor. Pil ömrü açısından da 11 saat pil ömrü var.
Performansı ben tabii esas incelemelik testler için bekliyorum da TF100 aslında piyasaya çıkmış bir tablet.
Evet.
Şu an satışta Türk Telekom kampanyasıyla ASUS'un satışa sundu.
Evet.
Ve son tavsiye edilen kullanıcı fiyatı da son derece uygun. Aşağıdaki bilgilerde de bulabilirsiniz. Bunda alüminyum değil plastik bir materyal görüyorum ama son derece parlak, gri, ciddi, güzel bir tasarım var. Yani bir çok hoş bir 10 inç tablet. Dokuna da bakalım Recep.
Evet Ali. Şimdi dock'un üzerinde yanlış bilmiyorsam daha önceki modellerin aksine bir pil ünitesi yok.
Pil ünitesi yok.
Evet, bunun üzerine cihazın içerisinde neler var? Klavyesi var ve diğer bütün özellikleri mevcut.
Evet. Yani bu daha ziyade bir klavye aksesuar ve kapatıp koruma sağlayan bir kılıf görevi görmüş oluyor.
Evet. Evet.
Diğer Transformer'lardan farklı.
Evet, o görevi gör.
Bunda her şeyimiz tabletin içinde.
Evet, aynı zamanda USB 3.0 girişi olduğunu da belirtmemizde fayda var cihazın üzerinde, dock'un üzerinde. Tabii dock ayrı mı satılacak? Bu konuda tam bir bilgim yok ama benim tahminim dock'la birlikte çalışacak.
Şu an kampanyada dock'la birlikte bir kampanya var.
Evet.
Genellikle bu tür cihazları Transformer serisini aldığınız zaman dock'la birlikte almamak yazık oluyor.
Evet.
O zaman MemoPad gibi.
Yazık olur. Zaten Windows işletim sistemi varsa dock'la alınması çok daha şey olacaktır ki ASUS da büyük ihtimalle onu dock'la getirecek.
Zaten şimdi ASUS'un bu sene çıkardığı ürünlerde benim gördüğüm en büyük avantaj, hani Android'i bir kenara bırakmadan Android'in güncelliğini Google'la çalışmaları devam ediyor Nexus serisinde.
Evet.
Windows'la ve Intel'le özellikle çalışmaları sıkılaştırıp 8.1 cihazları daha karşılanabilir, daha uygun fiyatlı tüketicilere sunmuş olması.
Evet.
Hep öyle bir sıkıntı vardı. Windows'un böyle RT sürümünden kurtulup gerçek Windows deneyimi yaşamak istiyordu insanlar.
Evet, onu da merak ediyordur okurlarımız. RT değil, normal x86 var. Hatta şuradan doğrudan masa üstüne geçip masaüstü uygulamalarınızı rahatlıkla kullanabilirsiniz.
Aynen öyle.
Dosyalarınıza vesaire bakabilirsiniz.
Intel işlemcinin avantajı da burada ortaya çıkıyor. ASUS da bundan yararlanmış diyelim.
Evet. Evet, kapasite olarak da baktığımız zaman sanırım içerisinde 60 GB bir SSD var. Kullanıcı 50 GB'lık bir disk kapasitesi oluyor ki bence böyle bir cihaz için gayet, evet, gayet yeterli bir depolama alanı sunuyor.
Çok yüksek bir depolama alanı, son derece iyi başarılı.
Daha yakından incelemek için sabırsızlanıyorum ben.
O zaman incelemede detaylara Technopat izleyicileriyle birlikte bakacağız.
İncelemede görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.